Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kedi Kafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Brawl Pass görevlerini yapacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ge- geçenki videolarımda Emzi almıştım. Arkadaşlar bu sefer öğrenci Emzi alıyorum. Aldım diyelim. Hadi bakalım arkadaşlar, uzatmadan Brawl Pass görevlerinden elmas kapmacayla başlayalım. Arkadaşlar Emzi on beşinci rütbe yapmaya çalışacağım.
I'm only here for the trophies.
Bu videoda başarabilecek miyim? Hadi bakalım.
Time for a detox.
Tamam. Gel buradan, gel, öleceksin orada. Hadi. Aldım tamam. Aldık ya. Tek başıma aldım. Kaç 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 kaç. Of. Ya sen orada ne yapıyorsun? Şurada biraz canını alalım. Sen orada ne yapıyorsun? Al sana.
Gotta get rid of that.
Aa gitmiş. Allah. Al sana. Yo ben burada yokum. Al sana. Al sana. Ay hayır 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 hayır. Öldüm ya. Sıkıştım kenara. Ne o orta elmas yağmuru.
I'm only here for the trophies.
Elmas kaynıyor ortası. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 buraya. Hayır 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 hayır. Sol tarafa doğru.
Did someone here unfollow me?
Koş. Koş. Yok sol tarafı değil. Dümdüz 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 dümdüz. Al sana. Bende de var. Ya öldüm ya. Yemin ederim. Çok sıkıntı bir şey ya.
Hashtag I'm so gonna win this.
Al, ah, ah yine yaptılar ya. Vallahi sıkıntılıktan ötesi. Sıkıntı. Çok sıkıntı bunlar. Şunu alalım. Gel buraya. Emz gel buraya. He he. Öldüm. He he. Çabuk koşun koşun koşun.
I'm so overpowered about this.
Üç tane var onlarda. Koş koş koş. Al şunu Emzi.
Try some zombie.
Aha, tamam şu Emzi de aldım. Üf, hiçbir şey yapamaz. Hop merhaba. Hiç ki. Oo. İşte bu kadar arkadaşlar. Kazandık. Yıldız oyuncu metreydi.
Update my blog.
Boş verin. Görev de hasarmış zaten.
Oh, did someone here unfollow me?
Hasar verelim o zaman. Yine oynayalım. Hadi bakalım. Karşı takım işte bizde.
I'm so overpowered about this.
Eşit diyelim. Hadi başlayalım. Ha, tamam.
Al sana.
Time for zombie.
Al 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 al.
Totally not getting a friend
Tamam ben aldım. İki kişi aldım, onlar beni aldı sadece. Evet. Hadi bakayım. Hadi. Aa, Penny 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 Penny. Aa, Penny de seken mermileri çok fazla oluyor arkadaşlar. Onlardan da kaçının diyeyim. Yok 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 ama ya. Al sana. Al sana. Aldı. Al sana, bay bay.
I can finally breathe again.
Ay. Aha. Şunu alayım. La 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 dip dip. Ne oldu be? Ha? Bu şeyde de mi görüyor ya?
I'm like feeling so attacked right now.
Ulti yaptı. Ha tamam.
Time to update my blog.
Elmas almadan giden ilk karakter olabilirsin.
So gonna win everything.
Gel buraya Penny.
Time for a detox. Can I
Arkadaşımız oyunu yanlış anlamış olabilir. Elmas almama challenge yapmıyoruz. Hadi bakalım. Ee, aha aldık tamam. dört, üç, yok almayayım. iki, bir, dup.
Time for a detox.
Steven'ı da aldık. Yıldız oyuncu aldım tamam.
Time to update my blog.
Çıkalım.
I'm only here for the trophies.
Bir daha gireceğim şimdi. Ha tamam. Şu şeyi hemen alalım. Kime vereyim? sekiz bit, sekiz biti alalım. sekiz bit nerede bu sekiz bit? Ha tamam. sekiz bite tamamlayalım hemen. Tamam. sekiz bite verdik ama. Neyse kafama göre verdim. Şimdi bir kere daha oynayalım hemen arkadaşlar elmas kapmacayı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Karşı takımda Gale var. Olabilir.
I'm only here for the trophies.
Bizde de kafa var. Evet kafa var bizde. En iyisi kafa. Geliyor. Vur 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 vur. Hayır. Tamam. Şunu alalım. Hadi be. Arkadaşlar bu elden sonra videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Aha ultisini çekti ya. Al sana. Ya öldüm. Al şunları tik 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 tik. Ben gerçekten korkmaya başladım tik.
So overpowered.
Cesaretini topla ve saldır. Sakın korkma. Hoppala. Karlı mermilerinden çok kolay sıyrılırım arkadaşlar. Basit bir şey. Karlı mermilerinden kurtulmak bana göre. Ben çabuk kurtuluyorum.
I'm only here for the trophies.
Hadi bakalım. Ya ya hemen koş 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 vur şuna. Vurmadan öldüm.
Detox.
Vurmadan öldüm. Kaç. Kaçmam lazım. Az canım da olsun ultinizle kafanızı kıracağım sizin. Geliyorum lan. Geliyorum. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim ya Resulallah'ım bana yardım et. Allah'ım öldüm. <laughs> Gale'in ultisi varmış.
I'm so overpowered.
Ve aldım.
About this.
Gel buraya. Sen. Sen bana yan baktın. Hayır hayır hayır. Aa, çok pis oynuyorlar. Pis dediğim çok iyi oynuyorlar.
I'm only here for the trophies.
Çok güçlüler. Ha. Gel buraya. İki. Al sana, al sana, al sana. Ya. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görev tamamladık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.